Elifim Hobi YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok farklı bir şey deneyeceğiz. Mekik oyasından fincan altı, kupa altı olarak kullanabileceğiniz şahane bir model göstereceğim. Çok farklı bir tasarım olacak. Çok sade, çok güzel. İnanın çok seveceksiniz. Ama e, yapım videosuna geçmeden önce lütfen kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın, unutmayın lütfen. Çok çok teşekkür ederim şimdiden hepinize. <clears throat> Evet arkadaşlar, isterseniz geçelim. Ben krem rengi kullanacağım. Siz istediğiniz renkte renk, rengarenk bile yapabilirsiniz. Onda bir sıkıntı yok. Ee, evet. İlk başta biraz uzun bırakacağım ki alt ipi niyetini kullanabileyim. Evet. İpimi ikiye katladım. Hemen şöyle videomuzu da netleştirelim bir. Evet. Bir ve iki. Arasını açtım ve tekrar ikiye katladım. Buraya hareket etmeyen kısmı arkadaşlar on adet düğüm atacağım. Buraya minnacık bir pırpır bırakıyorum. Evet. Yani tığımın içinden geçmesi yeterli arkadaşlar. Tekrar on iki adet düğüm. Tekrar minnak bir pırpır. on adet düğüm. Evet, alt ipimizi çektik bu şekilde. Motifimi şu şekilde çevirdim. Buradan yapmaya devam edeceğim. Buraya arkadaşlar on dört adet düğüm atıyorum. Evet. Minnak bir pırpır bırakıyorum yine. Tekrar on dört adet düğüm. Evet. Motifimi tekrar çevirdim. İpimi ikiye katladım.
on adet düğüm atıyorum arkadaşlar. Burada hemen burada pırpırımdan mekiğimdeki ipi arkadaşlar geçiriyorum. Arkadaşlar biraz kısık konuşuyorum ama şu an sabah çok erken bir saat <clears throat> ve Yakup Mete uyuyor. Uyandırmamak için. Evet. Tekrar on iki adet düğüm. Bir adet minnak pırpır, on adet düğüm. Evet, alt ipimizi çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde gide gide şu şekilde on adet göbeğim olacak. on adet göbek yapacağım. En sonuncusunda da buraya birleştireceğim. Ben yapayım, geleyim, öyle devam edelim inşallah. Evet arkadaşlar, dokuz adet yaptım. onuncuyu yapmak üzereyim. Onu göstererek yapmak istedim. İpimi ikiye katladım. on adet düğüm attım. Evet. on adet düğümden sonra pırpırımdan ekledim arkadaşlar. on iki adet düğüm attım. Şimdi burada karşı tarafla birleştireceğiz arkadaşlar. Bakın buradan pırpırdan yine mekiğimdeki ipimi çıkardım.
Evet. on adet düğüm attım. Alt ipimi çektim arkadaşlar. Evet, motifimi çevirdim. on dört adet düğüm attım. Bir adet pırpır. Tekrar on dört adet düğüm. Alt ipimi çektim. En son komple arkadaşlar alt ipimi çekiyorum. Evet. Motifim hazır. Hemen İsterseniz yatak odası, oda takımı gibi şeylerde de kullanabilirsiniz arkadaşlar, ama biz bunun üzerine daha devam edeceğiz şu an. Evet, çok güzel oldu. Kalıp gibi duruyor arkadaşlar. Evet, üzerine geçelim isterseniz. Toplam üç turdan oluşacak arkadaşlar. Küçük e, düşünen arkadaşlar olursa e, sayıları biraz artırabilirler. Bitirince bakacağız sayılar nasıl, e, yeterli mi değil mi diye. Yine arkadaşlar ipimi böyle uzunca bırakıyorum. Alt ipimi ikiye katladım. bir ve iki. Arasını açtım ve tekrar ikiye katladım. Buraya on adet düğüm atıyorum.
Arasına bir pırpır bırakıyorum. Tekrar on adet düğüm atıyorum. Burada hemen motifimi alıyorum. Bakın ben burası doğru tarafı, burası ters tarafı. Ters tarafından ekleyeceğim. Ters tarafından bu tepede bıraktığımız pırpırlardan mekiğimdeki ipi geçiriyorum arkadaşlar. Evet. Tekrar on düğüm. Bir pırpır. Tekrar on düğüm. Sıkıştırdım ve alt ipimi çektim. Motifimi çeviriyorum. on dört adet düğüm atıyorum arkadaşlar. Bir adet yine minnak bir pırpır tepeye, tekrar on dört düğüm. on dört. Tekrar ipimi ikiye katlıyorum ve çevirdim. on adet düğüm atıyorum. Burada hemen arkadaşlar şu düzeltelim. Burada hemen şuradaki yandaki pırpıra ekliyorum. Öyle bir yerden geçmiş ki mekik. Evet.
Mekiğimi alttan geçirip sonra da ipimin arasından geçirdim. Üst üste gelmesin arkadaşlar, dikkat edin. Evet, buraya yirmi adet düğüm atacağım. yirmi. Tekrar bir adet pırpır. on adet düğüm. Alt ipimi çektim. Evet. Tekrar motifimi çeviriyorum. Arkadaşlar burada bir sonrakini yine önce buradan ekleyeceğiz. Buradan. Sonra aşağıdan ekleyeceğiz. Buraya yapacağımı. Sonra bir tane şöyle bunun gibi ortası boş eklenmeyecek olacak. Sonra bir tanesinin yine burası eklenecek. Bu şekilde bir boş bir ekleyerek bir boş bir ekleyerek devam edeceğiz. Ben yapıp da geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben ikinci katımı da bitirdim. Ve böyle şahane görünen bir şey oldu. Şuna bakar mısınız? Ne kadar güzel. Öyle değil mi? Yani bunu yan yana iki üç motifi ekleyerek ya da bunu böyle yapıp etrafına altı yedi motif ekleyerekten şahane bir oda takımı yapabilirsiniz. Salon takımı, oda takımı, hepsi için uygun şahane bir model arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakar mısınız, muntazamlığına? Bayıldım ben. Sayılar on numara ama ben başta videoyu ne için açmıştım? Hatırlarsanız tabak altı, bardak altı için. Bunun için bir sıra daha ekleyeceğiz üzerine. Ee, fakat yine de küçük e, olduğunu düşünen arkadaşlar olursa, mesela biz çoğu yeri on, on iki, işte yirmi, on dört şeklinde sayılarımız bu şekilde ya. Mesela on olan yeri on iki, on iki olan yeri on dört, on dört olan yeri on altı, yirmi olan yeri yirmi iki. Anlatabildim mi? Bu şekilde üzerine ekleyerekten giderseniz arkadaşlar, mesela bir yerine iki, iki sayı eklediniz. Bu her yerinde iki sayı eklemek demek. Her yerine iki sayı ekleyerek giderseniz görüntü bozulmadan boyut büyümüş olur. Onda sıkıntı yok. Ben dediğim gibi ben hem oda takımı motifi olaraktan göstermek istediğim için bu şekilde, e, şeyleri, sayıları küçük tuttum.
Siz istediğiniz kadar sayılarını büyütebilirsiniz ama eşit oranda büyütmeniz gerekiyor arkadaşlar. Evet, bu arkadaşı buraya bırakıyorum. Ne kadar güzel görünüyor şimdiden. Evet. İpim şu şekilde arkadaşlar. Bakın burada ipimi parmağıma doluyorum. Motifimin yine diğer tarafını çeviriyorum. Burada herhangi bir pırpırın içerisinden ipimi geçirdim. Tekrar mekiğimi de bunun içerisinden geçiriyorum arkadaşlar. Bakın. Şu şekilde. Evet. Burada arkadaşlar işlemeye başlıyorum. yirmi ve otuz. otuz adet düğüm attım arkadaşlar. Siz tabi biraz daha fazla atabilirsiniz ama şimdi ben yapınca göreceksiniz. Benimki böyle tam araları kapatmak için, tam bir daire haline getirmek için çok öyle bombeli bombeli bir hale getirmeyeceğim o kenarları. Şu şekilde mekiğimdeki ipi alıyorum arkadaşlar yine. Birçok alanda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi oda takımında, e, şey mendillerinde veya e, masa örtüsü falan yapılıyor şimdi kumaşların üzerine. İşte böyle çok güzel kumaştan falan şeyler yapılıyor. Onlara evet, kaç oldu? üç, altı, dokuz, on, yirmi ve otuz. Çektim. Tekrar diğer pırpırdan arkadaşlar ekliyorum. Bu şekilde. Üst üste gelmesin arkadaşlar. Buna dikkat edin. Eklediğiniz yerler yoksa çok çirkin duruyor. Bak şu şekilde biraz beriye çekin. Tam ipin üzerine iyice oturt. Ondan sonra oyanızı çekin. Hı.
Evet. Tekrar işlemeye devam ediyorum arkadaşlar. Bakın önden görüntüsü de bu şekilde oluyor. Ben bu şekilde bir tur komple etrafını tamamlayacağım. Ondan sonra modelim bitmiş olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, motifim bitti. En son ilk battığım pırpıra battım. Ve orada da düğüm yaptım. Düğümü kaybettim bile şu an, düşünün. Allah Allah. Şurada, evet. Şurada. O kadar ki güzel duruyor arkadaşlar. Bakın. Herhangi bir ütü ya da herhangi bir şey yapmadım. Şu an tamamıyla işlenmiş haliyle karşınızda. Çok güzel oldu. Biz bunu ne için yaptık arkadaşlar? Bardak altı olaraktan yaptık. Şu şekilde. Şöyle. Bu çay içiyordum da şimdi arkadaşlar. Onun bardağı. Ondan sonra veya fincan altı. Ben bence hemen bir fincan falan alıp geleyim. Şöyle bir deneyelim. Evet arkadaşlar. Şu şekilde bakın, fincan altlığı olarak ya da çay altlığı olarak da. Yani bana mesaj atan kişi, Instagram'da bu yapım videosunu isteyen kişi bu şekilde atmıştı. Ee, fakat büyük ihtimal attığı modeli daha kalın bir iple işledikleri için daha büyük durmuştu. Ondan sonra bizim ipimiz biraz ince geldi. Burada da az önce bahsettiğim gibi arkadaşlar, sayılarında çok hafif bir oynama yapmanız gerekiyor. Evet. Sayılarında oynama yapmanız gerekiyor. Eğer sayılarını birer ikişer artırırsanız bence çok daha muhteşem olacaktır. Elif, biz bunu bu şekilde kullanamaz mıyız? Ya havlu kenarından tutun da ondan sonra oda motifi olarak bile kullanabilirsiniz. Çünkü şunun güzelliğine bakar mısınız? Ben bayıldım, bayıldım, bayıldım. Sizin de bayıldığınızı düşünüyorum. O yüzden e, modeli seven arkadaşlar lütfen aşağıya hemen yorum bırakın. Nasıl olmuş? Hemen konuşalım bunu. Şu şekilde, yani ben şu şekilde eğer altlığın altına koymayı düşünsem olmayacak. Şu şekilde falan anca olur. Bakın. Yani sunum seven arkadaşlara şey yapalım. Bunu nasıl kullanabiliriz? Ee, biraz daha büyüterek kullanabiliriz.
Evet. Büyüten arkadaşlar, deneyen arkadaşlar lütfen Instagram'dan modeli yaptıklarında beni etiketlesinler ki ben de diğer arkadaşlara paylaşıp gösterebileyim. Arkadaşlar inanın muhteşem oldu. Ben çok sevdim. Dediğim gibi ille bu şekilde sunumluk olaraktan değil, oda takımı olaraktan veya havlu kenarı olaraktan da yapabilirsiniz. Çünkü buna da elverişli. Hatta yazma kenarı, hani köşelere falan tutturan insanlar var. Onlar için bile muhteşem bir model. Çok güzel oldu. Deneyen herkese kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Mekikle kalın, sağlıcakla kalın diyorum. Elifim Hobi'den ayrılmayın. Allah'a emanet olun.